Nasılsın?
Ne oldu bana?
Küçük bir nöbet geçirdin.
Kimler gördü?
Kendini zorlama. Kimseden de utanma. Çok ağır şeyler yaşadın.
Kuzey.
Amca.
Aslanım iyi misin?
Selin görmedi değil mi beni?
Yok görmedi. Hiçbir şeyden haberi yok merak etme. Oğlum. 2 gündür neler yaşadın. Neyin ortasında bıraktık seni. Affet bizi.
Amca günlerdir sana yüklendim biliyorum ama seninle bilgisi yok. Sen onlar gibi değilsin. Babam umurumda değil. Çünkü zaten benim bir tane babam var. Sensin.
Eli kolu bağlı bırakma bir daha beni. Söyle. Benden bir şey iste hemen yapayım.
Annemin iyi olduğunu bilmek istiyorum amca. Eğer Barbaros dedemin yanında daha iyi olacaksak ben de kardeşimi oraya gönder.
Tamam. Dünya yansa, içinde ben de yansam, siz ikiniz sadece. Tamam mı?
İskender Bey hastaneden gelmiş abi. Seni istiyor.
Hadi bakalım. Hiçbir şeyi kafaya takmayacaksın. Ben yanındayım, tamam mı? Hadi. Nereye?
Amca tuvalete gideceğim ya.
Ben götürürüm, gel.
Amca yok artık, çocuk muyum ben ya?
Ne oldu? Zorluyor mu?
Şimdi ölmediysem bünyem kuvvetli demek ki.
İşinde iyisin. Vardır buna da bir numaran. Yaman. Hemşire ve Kuzey'i yalnız bırakmayın. Hemşire bu odadan ayrılmayacak. Ha bir de fenalaşırsa haberim olsun. Maazallah. Zehir falan içmiş olabilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.